Gençlik Söyleşileri ile gençlerimize bakış açısı ve farkındalık kazandırmak, ahlaki, sosyal ve akademik alanda gelişimlerine katkı sağlamak için
İki günde bir sahneye çıkan bir adam, ekranlara çıkan bir adam olarak Konya'daki heyecanı nasıl bir yere koymam gerektiğini bilemiyorum. Eklemeyle. Neydi o girizgah? Necip Fazılca Büyük Doğu, Sezai Karakoçça Diriliş. Artık şu dakikadan sonra hepimiz genciz. Efendim, geçen ay hani Necip Fazıl'ın hayali dedik, Sezai Karakoç.
Azaldı. O 200 yılda kırılma nasıl oldu hocam?
Şöyle, ben biraz da onu anlatmaya çalışıyorum. İyi oldu bunu da.
Tam burada hani o Koneviler, Hazreti Mevlana'lar, o
İyi güzel. Tarihin akışını değiştirmiş bir ümmetiz biz. Bir milletin çocuklarıyız aynı zamanda. 1000 yıl dünya tarihini biz yaptık. Biz yaptık, biz. Başkaları değil. Selçuklu ve Osmanlılarla birlikte tarihin akışını değiştiren bir yolculuk yaptık. 200 senedir bir darbe vurdular. Çok feci bir şekilde üzerimize geldiler. Şu an tarihten çekildik. Ama hayattan çekilmedik. Bu dünyadan çekilmedik. Herkese diz çöktürdüler, bize diz çöktüremediler ve çöktüremeyecekler. Yani ben mesela Muhsin şehir dediğim zaman Semerkant'ı anlıyorum. Muttaki şehir dediğim zaman Buhara'yı anlıyorum. Ne bileyim, bunun şeylerini çoğaltabiliriz. Yani estetik şehir, ahlaki şehir, ahlaklı şehir falan. Tamam mı? Şimdi İslam medeniyetinde bu anlamda bütün müminin özelliklerini taşıyan şehirler var. Bu basit bir şey değil. Ama şu an bizim şehirlerimize bir isim versek ne deriz bilmiyorum yani. Yani Konya'da bir şey yapmaya çalışan insanlar var. Konya'da gerçekten ben onu söyleyeyim. Biraz önce Bilgehan diye bir çalışma yapıyor. Bir buçuk senedir falan yapmaya başlamışlar. Allah'tan oraları gezdik de biraz moralim düzeldi. Ama Konya'nın, ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ne kadar farkındasınız onu bilmiyorum. Konya Belediyesi hakikaten Türkiye'de en iyi çalışan belediyelerden birisi. En iyi çalışan belediyelerden birisi. Yani eğer şehir inşa edemiyorsanız insan yetiştiremezsiniz. Büyük laf ya.
Şehir inşa edemiyorsanız insan yetiştiremezsiniz. Mümkün değil. Ülkenin geleceği güzel şehirler inşa etmekle mümkün. Ha, o şehirleri inşa edecek insanları yetiştirmek lazım ilk önce. O şehirleri çünkü şehir olmadan medeniyet olmaz. Yani Medine, bakın Mekke, Medine ve medeniyettir. Din, Medine medeniyettir veya öyle söyleyeyim. Yani Mekke artı Medine eşittir medeniyettir. Bu çok önemli bir şey.